Hepinize merhaba arkadaşlar, bu sefer birlikte yorumcu çok fantastik bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Minecraft oynayık ama ve lakin şöyle ki gerçekçi Minecraft videoları çektim, ben çok beğendiniz. Sonra dedim ki oğlum bunları yaptık yaptık da neden Skyblock oynamadık? Yani gerçekçi böyle bir Skyblock oynasa çok fantastik olabilirdi. Sonra tak diye buraya geldik işte gördüğünüz gibi. <laughs> Bu arada arkadaşlar bu gördüğünüz ada yani normal bir Skyblock değil. Biz challenge yaparak ilerleyecek. Bakın şurada da bir tane fantastik bir kum yeri var işte. Bu yenilenmiş ki benim oynadığım Skyblock'lar böyle değildi. Şimdi arkadaşlar öncelikle Skyblock'ları yapmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi şunları bir serisinden kıralım. Anam! Şimdi buradan arkadaşlar bir tane Aa, tamam fidan düşürmemiz gerekiyor diyecektim. Çok hızlı düşürdük anlamadığım bir sebepten ötürü. Şimdi fidan düşürdükten sonra arkadaşlar şu odunu bir kıracak, tamam mı? Odun serisinden kırık. Anam! Oğlum çok gerçekçi gözüküyor lan. Şu ağacın işine bak. Bayağı oyulmuş gibi. Hem çok hoş gözüküyor hem çok fantastik gözüküyor. Normal ağaç böyle mi acaba? Tam böyle değil. Tabi Minecraft küp bir oyun olduğu için <laughs> onu çok sorgulamamak lazım. Şimdi burayı komple alacağız arkadaşlar. Şöyle kıralım. Anam! Yaprakların arasından şey gri gibi gözüküyor. Çok hoşuma gitti. Şimdi bunu direkt arkadaşlar şöyle zınk diye meşale çevirecek, tamam mı? Sonra zınk bir tane crafting table. Ama normal bir crafting table değil. Çünkü bu gerçekçi bir crafting table. Bu niye böyle? Üstü daha güzel. <laughs> Üstü daha gerçekçi. Hop, videoyu hemen iki saniyeliğine durdurayım arkadaşlar. Öncelikle bu videoyu sponsor olduğu için World of Warships'e teşekkür edeyim. Şimdi arkadaşlar World of Warships nedir diye sorarsanız arka planda da görüyoruz zaten. Böyle büyük, devasa tarihi gemilerle arkadaşlarınızla böyle fantastik güzel haritalarda oynayabileceğiz fantastik bir oyun. Bu arada oyunda sadece bir gemi olduğunu düşünmeyin arkadaşlar. Oyunda tam tamına dört yüzden fazla gemi mevcut, bilginiz olsun yani. Bu arada oyunu sadece bilgisayar üzerinden değil, bütün oyun konsollarından işte PlayStation, Xbox, Charger hepsine oynayabiliriz. Haberiniz olsun. Açıklamadaki benim bağlantımla kaydolursanız arkadaşlar yirmi beş euroluk beleş bir paket alacağız. yirmi beş euro bu arada üç yüz dört yüz küsür lira yapıyor, ona göre bir haberiniz olsun yani. İşte yirmi beş euroluk pakette de iki buçuk milyon kredi var bak. Direkt böyle gemiyle başlayın oyunu, anladın mı? Öyle bir şeyden bahsedeyim yani. yirmi tane yangın kamuflajı vereyim. yedi günlük premium hesap, iki yüz doubloons ve iki adet arkadaşlar harika iki tane gemi veriyor. Haberiniz olsun ona göre yani. Bu arada arkadaşlar açıklama kısmındaki bağlantıdan e, WoW'u indirerek beni böyle doğrudan desteklemiş oluyorsunuz. Haberiniz olsun. Hani bana bir destek yapmak isterseniz gidin indirin kaydolun. Hani haberiniz olsun, tamamdır. Allah'a emanet, görüşürüz, haydi. Videoya devam edelim. Zing. Şimdi burada arkadaşlar bir tane Cobblestone Generator'ımız var. Generator'ımız. Ben konuşuyorum. İngilizce benim kötü, biliyorsunuz zaten. Çok kasmaya gerek yok. Buradaki arkadaşlar şeyden işte cobblestone yapmaya çalıştık. Taş yapmaya çalıştık yani. Zenk zenk diye. Bunu da size öğreteceğim tabi. Professional efsanevi kurbağa bilgilerim sayesinde. Oğlum bu ne güzel aydınlatıyor lan. Çok hoşuma gitti <laughs> şu an. Yemin bayıldım şu an. Neyse tamam, konumuz bu değil. Şimdi bir dakika. Buranın altı dolu. Şuradaki yere de geçecek. Şimdi ilk challenge'ımız bir tane cobblestone generator yapmak. Şimdi onu da şöyle yapayım arkadaşlar. Bakın şimdi. Burayı kırdım, tamam mı?
Burayı da kırdın. Oğlum bu arada ben bunları kırayım da bir saniye. Bize bir tane de şey lazım. Şöyle zenk. Zenk. Bir tane gazma lazım. Bakayım tahta gazma nasıl gözüküyor. Anam! Oğlum tipe bak. Elimde harika duruyor lan. Şimdi şurayı da bir kırdık hemen serisinden. Şimdi buraya arkadaşlar şöyle buzumuzu koyduk, tamam mı? Sonra gelecek buraya. Oğlum düşecektik az da. Bu arada oğlum keşke elma da deneseydim ya. Elma var mı? Please please. Lütfen lütfen. Şimdi bunu direkt zınk diye buraya koyacağım. Bismillahirrahmanirrahim koyduk gitti. Ve bunu arkadaşlar kırdığı zaman anam! Böyle bir şey olacak. Fakat arkadaşlar bu taş şöyle ki hani gerçekçi olduğu için çimenler taşa bulaşıyor. Bunu da önlemek için hemen şöyle bir şey yapayım. Zınk diye böyle koyduk. Şimdi buraya arkadaşlar şununla kırmamız gerekiyor ve bir dakika şuraya da bir boşluk yapalım. Şöyle yanlardan hani şey yapabilmek için, daha rahat taş kasabilmek için. Şimdi bunu direkt zınk diye böyle kasacaksınız. Ama oğlum bu tarafa gidiyordu lan, pardon. İşte buradan böyle çatır çatır taş kasıyız. Buranın olayı o işte. Bunlarla da şeyi büyütebiliriz. Oğlum bir dakika, çok şey oldu. Çok hızlı geldi gitti. Şurayı niye kırdım ben ya? <laughs> Orada psikolojik ve biraz dedi. Şurayı kapayabiliriz. Teşekkürler. Anam! Oğlum çok iyi lan. Acaba içinde olsam ne oluyor? Denemek isteyeyim şu an. İçiymiş. <laughs> Şu an aslında mantıksız bir hareket miydi tartışılır ama bence mantıklıydı. Bu arada arkadaşlar bu taşlar şuraya gitmemesi için şöyle bir şey yapmamız gerekiyor. Kırık taşları aldın. Zınk diye kırık taş basamağı yaptın, tamam mı? Sonra buraya geleceksin. Zınk diye burayı kapayacaksın. Ve bunun sayesinde arkadaşlar gelen eşyalar buraya düşmeyecek. Anladın? Nasıl taktik? Bak bunlar hep professional Minecraft bilgileri. Herkes bilmez yani. Şimdi ucundan gece de olmaya başlıyor ve şuraya falan da gitmemiz lazım. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hepsini halledecek. Şimdi arkadaşlar ikinci challenge'ımız bir tane ev inşa etmek. Onu çok basit bir şekilde yapabileceğimi düşüneyim açıkçası. Keseye gerek yok. Ben bu arada direkt buranın yanını kapattım ama pek mantıklı bir hareket yapmadım herhalde. Şimdi iki challenge'ı bir arada yapacağım arkadaşlar. Diğer challenge'ımız da adayı genişletmek. Hem adayı genişletip hem de bir tane ev yapacağım. Bak şimdi bekle. Hareketi kes şimdi. Bu glass hareketi herkes yapamaz. Falan bir de evi nereye yapacak? Dur ilk önce bir genişletelim. Tamamdır. Şimdi burayı hallettik. Şimdi o zaman bir saniye bekle. Oğlum ben önümü göremeyeyim ki. Dur az bize torç morç da lazım. Fakat ondan da önce bize bir fırın lazım arkadaşlar. Hemen fırın halledelim. Oğlum çok iyi gözüküyor lan burada. Vallahi harika gözüküyor. Tipe bak. <laughs> Hem çok gerçekçi hem çok göz alıcı. Vallahi ikisi bir arada. Zınk! Anam! Oğlum bu fırın. Ya böyle fırın mı olur? Bu, bu ne? <laughs> Pardon, bu biraz psikolojik ben şey sıkıntıya düşürdü de beni. Tamam, amacıma ulaşmaya başladım. Şimdi bir dakika. Oğlum bir dakika. Normalde ilk bunları kırarım da şu an acilen bir ışığa ihtiyacım olduğu için mecburen ağaç kütüğünden bir tane torç yapmak isteyeyim. Oğlum versen şunu. Tamam şimdi bunu bir pişirelim. Bu direkt bize şey verecek. Bundan da torç yapacak arkadaşlar. Serisinden bir meşale şart oldu. Anam! Oğlum ne güzel gözüküyor. Hem çok fantastik. Allah Allah, pişerken daha bir fantastik oldu sen. Pişince, pişme bitince ne oluyor ona da bir bakayım. Tipi daha farklıydı. Aynen. Allah Allah, bunda bir fantastiklik var ama ben pek şey yapamadım. <laughs> Hayır! Ne oluyor? Tamam.
Şimdi meşalemizi yaptık. Allah'a çok şükür. Zaten biz yapana kadar sabah oldu ama olsun, sıkıntı yok. Şimdi ucundan artık taş devreye geçmenin vakti geldi. Hemen şöyle taşları biraz daha kasacağım ben. Direkt bir tane tahta balta yapayım. Taş balta pardon. İşte vizyonsuzluktan o kadar alışmışım ki. Anam! Baltaya bakayım. Uyyy, baltanın klasına bak. Tamam. Gerçekçi ağaca gerçekçi baltayla savaş açtım. Aa yine şey düştü. Tamam, hedefimize ulaştık. Bu arada bana taş kazma da lazım. Ben onu niye yapmadım hiçbir fikrim yok bu arada. Harbiden taş kazmaya da yapalım bir saniye. Adam dur az iki saniye dayan ya. Zınk tamamdır, mission completed, taş kazmayı da hallettik. Şimdi bunun dışında başka ne yapacak? Şu odaya gidecek, bir challenge'ımız da buydu. Tamam. Bir de ev yapacaktık. Dur evi evi de yapalım. Şöyle bak, evi ama nasıl bileyim mi? Çok minimal. Bakın şimdi ev nasıl yapılır? Hemen size professional bir şekilde gruba göstersin. Hayır! Neyse bizim meşale verdi artık yok. Ona fazla takılma. <laughs> Şimdi bunları da kıralım. Belki bir tane elma melma bir şeyler çıkar. Bir elma alabilir miyim? Lütfen lütfen. Yo ay mı bu? Bu dünya oğlum. Ben bunu hala anlamadım. Neyse yorumlarda konuşuruz onu. <laughs> Vallahi bir türlü çözemedim onu ya. Tamam, mission completed. Burası da okey. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi evimizde yaptık. Tamam, bununla birlikte üç challenge'ımız okey olmuş oldu. Şuraya geçecek. O bir challenge'ımız. Fakat oraya taş basamaklardan yol yapmak isteyeyim. Şimdi on dokuz tane bunları da şöyle yaptık mı otuz altı küsür tane şey çıktı. Şimdi buradan oraya doğru gitmeye çalışıyorum arkadaşlar. Haydi bismillah. Oğlum yeri görünce bir vazgeçesim geldi. Bilin yükseklik korkum da var bu arada. Bilmeyenler varsa. Tabi sonuç olarak professional bir kurbayım, zıplayayım ama. Uçamayayım mantık olarak yani. <laughs> Ben neredeyim? Uranüs, Neptün, Satürn ne varsa var burada herhalde. <laughs> Bütün her şeyi buraya toplamışlar. Azıcık daha taş lazım. Bir saniye. Yani yirmi dört küsürden daha yaptım. Daha da yetmiyorsa artık bırakayım oyunu yani. Şimdi görevlerimizden bir tanesi kaktüs tarlası yapmak. Yani kaktüs tarlası hemen bir tane koysam olacağını düşünüyorum. O yüzden çok problem değil. Onun dışında bir tanesi de şey. Adını siz söyleyin. Şuraya ulaşmak zaten. dört beş oluyor. Tamam. Bir saniye kaktüs. Şurada var. Aynen ben bunu gördüm. Kesmeye gerek yok. Şimdi kaktüsü yapmış bulunayım zaten. Mantık olarak. Birleşim yerleri ne kadar güzel gözüküyor. <laughs> Harbi kuma bulanmış gibi. Anam! Oğlum güzel. Arkadaşlar bunların ikisi de birer tane şey, haberiniz olsun. Challenge. Hani bunları böyle ekmem gerekiyor. Obsidian var Nether'a gitmem için. Allah'tan öyle bir challenge'ımız yok. Şunları şöyle yapayım. Kaktüs. Şimdi bunlar böyle ya bak. Zink zink. Bak şimdi. Hop kaktüs tarlası. <laughs> Bu arada bu bir espri değildi. Bayağı gerçek. Burası artık bir kaktüs tarlası. Ve buna ek olarak arkadaşlar altı tane kum toplamam gerekiyor. Kumları nasıl toplayacak? Şöyle.
Anam! Tamam, bir challenge daha hallettik. Kaktüs okey okey. Şu ikisini daha ekeceğim. Ondan sonra başka bir şeyim kalmıyor herhalde ya. Bir de yirmi tane torç yapmam gerekiyor arkadaşlar. Tamam, o basit zaten. Onu da çözeriz. Oğlum ben meşeyi dikmeyi unuttum. Bunu koysaydık bu büyürdü ya. Neyse, sıkıntı yok, tamam. Bu arada arkadaşlar şunu da belirteyim. Bu videoyu bildiğiniz gibi World of Warships sponsor oldu. Çok teşekkürler kendilerine tekrardan. Açıklama kısmından direkt oyunun e, bağlantısına tıklayarak benim kendi adresime indirebilirsiniz ve bana destek olmuş olursunuz. Bilginiz olsun. Onu da ufaktan bir altyazı geçeyim. Teşekkürler şimdiden destekleyen herkese için Allah razı olsun. Bu arada beleş paket falan da veriyor. Onu da bir şey yapın yani. Şimdi bir saniye. Oğlum çapa çok fantastik. Uy, çok güzel gözüküyor lan. Şuraya yakın kısmı yapacağım. Şimdi zınk. Zınk. Tamam. Balgabağını hallettik. Anam! Oğlum balgabağına bak. Gözükmüyor ki, iki tane yaprak var. <laughs> Sadece fidanları gözüküyor. Tamam. Karpuz dilimi. Zınk. Karpuz doğumu. Tamamdır. Mission completed. Zınk. Bunu da hallettik. Ve arkadaşlar son olarak şunun büyümesini beklemek kaldı. Tamam, yapacak bir şey yok. Bekleriz abi. No problem. Anam! Tamamdır. Bir saniye dur. Arkadaşlar bu arada ben bir beş on dakika afık kaldım. Bunu beklerken. Bunlar bile fidanlanmış gördüğünüz gibi yani. <laughs> Bir içeri gitti az, bir sıkıntı çıktı. Şimdi direkt şunları hemen kıralım serisinden. Ve arkadaşlar muhtemelen şu an son kalan görevim herhalde. Ee, bunu kaç tane oldu lan? Bu arada sekiz görev vermiş arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. sekiz tane challenge'ımız varmış. Şunu şöyle şimdi bir dakika. Dur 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 dur. Zınk, bunu böyle koyduk. Bunu böyle koyduk. Bunları direkt pişirmem gerekiyor arkadaşlar. Tamam, bu bekleyelim işte. Şimdi onun dışında ne yapacaktım? Bekle. Beynini kullan. Zınk. Tamam, bundan da zınk diye. Anam! dokuz çubuk fazla yaptık. Allah'ım inşallah yeter. üç tane oldu. yirmi tane torç yapmam kaldı arkadaşlar geriye. Haberiniz olsun yani, onu da belirteyim. Zınk ve sonuncuyu da yaptık. Mission completed. Zınk zınk. Wow, tam yirmi tane lan. İyi tamam, Allah'a çok şükür. Ve arkadaşlar son challenge'ımızı da tamamladık. Bu arada tam sekiz tane diye saydım ben ama sekiz olmaya da bilir. Yani kafamda tutuydum challenge'ları. <laughs> Anam! Oğlum şunun tipe bak. Sen çok tehlikeli bir örümceğe benziyorsun. Arkasındaki ne lan? Anam! İskelet. Tamam bir saniye. Bilerek kendi bağ vursun diye sağ sol yaparsam aşağı düşerim diye şey yapmadım. Evet arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadardı. Ya umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like'larınızı, yorumlarınızı, desteklerinizi kesinlikle bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Diğerlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bu arada dediğim gibi açıklama kısmındaki linki unutmayın yani. Bay bay. Allah'a emanet. Haydi görüşürüz. <laughs>